Bayram namazı. Bayram namazı Ramazan ve Kurban Bayramı'nın birinci günü kılınır. 2 rekattır. Bayram namazları cemaatle camilerde kılınır. Bayram namazının kılınışı. Bayram namazı 2 rekat 9 tekbirden ibarettir. 5 tekbir birinci rekatta, 4 tekbir de ikinci rekatta olmak üzere 9 tane tekbir alınır. Önce niyet edilir. Ramazan bayramı namazı için, niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya uydum imama denir. Kurban bayramı namazı içinse, niyet ettim Allah rızası için Kurban bayramı namazını kılmaya uydum imama denir. İmamla birlikte tekbir alınır. Bu birinci tekbirdir. Bu tekbirle namaza durulur. Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'den sonra imamla birlikte 3 defa bayram tekbiri alınır. Birinci tekbirde eller kaldırılır, tekbir alınır, eller yana salınır.
الله أكبر.
İkinci kez tekbir alınır, eller yana salınır.
الله أكبر.
Üçüncü kez eller kaldırılır, tekbir alınır.
الله أكبر.
Bu kez eller bağlanır. Bu başlangıç tekbiriyle birlikte dördüncü tekbirdir. İmam sessizce Eûzü Besmele'yi okur. Sonra açıktan sesli olarak Fatiha suresini ve bir sureyi daha okur. Cemaat bir şey okumadan dinler. Okuyuş bittikten sonra tekbir alınır, rükûya gidilir. Bu tekbir, birinci rekatta alınan tekbirlerin beşincisidir.
الله أكبر.
Rükû ve secdeden sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta imam yine Fatiha suresini ve bir sureyi daha açıktan sesli olarak okur. Cemaat okumaz. Sonra imamla ikinci rekatın bayram tekbirleri alınır. Birinci tekbirde eller kaldırılır, yana salınır.
الله أكبر.
İkinci tekbirde eller kaldırılır, yana salınır.
الله أكبر.
Üçüncü tekbirde eller kaldırılır, yana salınır.
الله أكبر.
Dördüncü tekbirde eller kaldırılmaz.
الله أكبر.
Bu tekbirle birlikte rükûya gidilir. Rükû ve secdeden sonra oturulur. Oturunca ettehiyyatü, salli, barik ve Rabbena duaları okunur. Sonra imamla birlikte selam verilir. Selamdan sonra imam bayram hutbesini okumak üzere minbere çıkar. Tesbihlerden ve duadan sonra bayram namazı tamamlanmış olur. Teşrik tekbirleri. Kurban Bayramı günlerinde farz namazların ardından okunması gereken tekbirler vardır. Bunlara teşrik tekbirleri denir. Bu tekbirler Kurban Bayramı'ndan bir gün önce, Arefe günü sabah namazından sonra başlar, bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar devam eder. Bu günlerde her namazın peşinden bu tekbirler okunur. Okunması vaciptir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.